Açayım mı dersen?
Söyledik, aşağıda oturuyoruz. Geri geldik. Şaşırdım. Yok ya. Tamam, bu yeterli zaten. Ha, açayım dersin.
Yemiyor onlar.
Bunlar şey yapar.
Yok, bir şey yapmıyor ya. Korksa. Keşke.
Çok aç. Çok aç.
Git hadi. Al.
Herkese günaydın. <laughs> Saat 10. Erken. Yani çok erken değil, biz normalde biliyorsunuz çok erken kalkıyoruz ama buraya göre erken. <laughs> Çünkü geç yatıyoruz. Uzun zamandır yoktuk. Geri döndük. Acayip bir rüzgar var bugün Ayvalık'ta. Kahvaltıya gittik. Gördünüz zaten. Geri döndük. Şimdi tarçını çıkardım. Niye ayrı kaldık bu kadar zaman? Bu kadar zaman dediğim aslında çok uzun bir zaman değil. 2 hafta falan oluyor herhalde en son vlog attım. Şöyle ki hem internet sorunsalı Türkiye'de. <laughs> Kısa dönem bir internet bulamadım kendime. Verimli olabilecek. Kendi internetimizle idare ettim. Hem de o kadar çok misafir gelip gitti ki bu sene. Birileri geldi, birileri gitti, birileri böyle hep haralı gürele geçti. Çok eğlendik. Çok güzel bir tatil geçirdik. Artık Ağustos'un sonuna geldik. Biz de yavaş yavaş döneceğiz. Önce İstanbul'a gideceğiz. Ailemizi ziyaret edeceğiz. Oradan yola çıkacağız. Bir de son 3 gündür ben sürekli eşya topluyorum. Çünkü buradaki evimiz bitmek üzere. Biz Hollanda'ya dönünce eşim uçakla gelecek ve eşyaları taşıyacak. Gerçekten taşınmak zor mu? İşte mutfak eşyası, işte kıyafetler falan, onları paketliyorum. İyi ki bütün eşyaları taşımıyoruz yani. Yoksa çok zor olurdu. Sadece özel eşyalarımızı paketliyoruz.
Allah kolaylık versin sürekli taşınanlara. Zormuş gerçekten. Dediğim gibi iyi ki hepsini götürmüyorum yani. <laughs> Yoksa kafayı sıyırdım ve çocuklarla da çok zor oluyor taşınmak. Yine de bayağı bir şey varmış. Bir 7-8 koli falan çıktı. Mutfak eşyası, bir de işte kıyafet falan. Onlarla uğraşıyorum. Eve gidince de zaten gösteririm size. Şimdi tarçını halledeyim. Kahvaltımızı ettik. Bugün birlikteyiz. Şurayı görüyor musunuz? Şurayı görüyor musunuz? Geçen gün burada tarçını gezdiriyordum ben. Şurada önüme kocaman bir yılan çıktı. <laughs> Ödüm patladı mı? Önce bir anlam veremedim. Halat falan sandım onu orada. Ama değilmiş. <laughs> Bir korktum yani. İyi ki üstüne falan basmadım. Gerçi ısırmıyormuş ama ayağıma falan dolanabilirdi yani. Nedense Ağustos'un sonunda hep rüzgar çıkıyor burada. Geçen sene de böyle oldu. Biz gidene kadar hiç bitmedi rüzgar. Böyle kum fırtınası gibi. Son 3 gündür de bayağı bir rüzgarlı. Neyse ki benim işim vardı. Pek çıkamadık. Ben hazırlandık. Şimdi biz alışveriş merkezine gideceğiz. Bayram için bir şeyler alacağız. Buraya bütün mutfak kolilerini yığdım. Mutfak eşyalarım içinde. Bunlar gidecek. Çocukların oyuncakları falan gidecek. Geri kalan her şey kalıyor mutfakta. İşte mutfağa birkaç bir şey bıraktım. Çünkü herhalde kiraya verilecek büyük ihtimalle. İşte birkaç böyle tost makinesi falan. İşte böyle kapkacak, tencere vesaire bıraktım. Çaydanlık orada. Fırını falan. Zaten ankastreler falan hepsi kalıyorlar. Bulaşık makinesi vesaire, buzdolabı. Burayı da böyle. Burada da koliler var. Bunlar gidecek yeni eve. Şunlar şöyle. Bu da kıyafetlerimizde bavula koydum. Kullanmadığımız bir bavul vardı. Şimdi geriye ne kaldı? Kullanmadığımız şeylerin hepsini kaldırdım. Hollanda'ya gidecekleri yapacağım şimdi de.
Ama
Önce dediğim gibi bir alışverişe gideceğiz. Sonra denize gidebiliriz ya da havuza, bilmiyorum. Ondan sonra akşama devam ederim diye düşünüyorum. Çocuklar da sıkıldılar. Biraz eğlensinler. Gezsinler dedik. Şimdi biz gidiyoruz. Görüşürüz Tarçın. <laughs> Görüşürüz Tarçın. Orada da hala koli falan var. Onlar da yapılacak, içi dolacak.
Koli ne?
Bu arada ben 2 gündür kabak detoksu yapıyorum. Yani 3 gün yapacağım toplam. Zaten 3 günden fazla yapılmıyor. Niçin yapıyorum? Buraya geldiğimizden beri biraz fazla yedim. Yani malumunuz özlediğimiz tatlar. Spor da yapamıyorum. 1,5 kilo almışım tam. 5 hafta falan olacak geldiğimiz. 1,5 kilo almışım. Hem onun için ya çok önemli değil. Ben spora başlayınca muhtemelen veririm dönünce ama denemek istedim. Sonuçları da size yazacağım. Bugün ikinci günüm, yarın üçüncü gün. Bakalım kaç kilo vereceğim bilmiyorum. Göreceğiz. Yola çıktık. <laughs> Poyraz uyuyakaldı. Efe burada. O da uyumuş. Benzin alıyor Levent.
Alışveriş merkezi var bir tane. Oraya gidiyoruz Edremit'te. İşte Koçtaş, Teksen gibi bir şey arıyoruz. Böyle eve bir şeyler alacağız. İşte eksiklerimiz falan var. Bu arada saçlarım yine sarıya döndü. <laughs> Zaten bazıları beğenmişti, bazıları beğenmemişti. Geçici bir şey yani, gri çok çabuk akıyor gidiyor. Neyse, yine yaptırırız. Levent'i bekliyorum. Hava çok sıcak. Bugün denize falan gidemedik. İşlerimizi halledeceğiz. Son son denize gideriz yarın veya öbür gün. Ondan sonra zaten İstanbul'a dönüyoruz. İstanbul'a nasıl döneceğiz? Bandırma'dan vapura biniyoruz. Oradan Yenikapı'ya geçiyoruz. Galiba Ayvalık Bandırma arası 200 kilometre falan. 200 saatte gidiyoruz yani. Oradan da vapur eğlenceli oluyor. Hem çocuklar seviyor hem de bizim için kolay oluyor. Çok fazla araba kullanmamış oluyoruz. Akşam o vapurunu aldık. Serin serin gideriz diye düşündük.
Ben gıcık yapmıyorum, sen gıcık yapıyorsun.
Düşersin, otur. Poyraz gel buradan kay gel.
Bana adını taşıyorsun diyor. Ama dedem öldü.
Gel Poyraz. Gel, orada kapı var. Poyraz. Nereye, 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 nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel, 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 gel. Gel bu tarafa Poyraz gel. Gel buradan, buradan, buradan Poyraz.
Burada böyle. Hayır burada.
Poyraz abi burada, abi burada.
Hayır gel gel. Burada.
Gel buradan, buradan, buradan.
Kay kay.
Gel, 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 gel buradan. Gel, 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 gel.
Gel böyle. Gel.
Abi takip et, abi takip et. Çık, çık, çık. Hadi çık. Aferin.
Gel böyle.
Poyraz hadi kay.
Kaydırak. Ha, orada. Vay, başka bir yer. Vay, burada top var. Baba.
Hoppa. Hadi Poyraz sen de kay.
Tamam.
Süper.
Orada bir şeyler var.
Poyraz. Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Simit mi yiyorsun? Bakayım. Son anda denize gelmeye karar verdik. Akşam oldu ama olsun. Hala güneş var. Çocuklar eğleniyorlar. Ondan sonra ben paketlemeye devam edeceğim. Daha bayağı bir ton işim var. Sonra da yemek falan yeriz herhalde artık. Son 2 günümüz zaten. Ondan sonra İstanbul'a dönüyoruz. Gel.
Eve geldik. Çocuklar banyo falan yaptılar. Şimdi bir şeyler yedirmeye götüreceğim onları. Eşyaları da şurada gözüküyordur. Her şey tamamlandı. Hiçbir şey kalmadı. Bu arada sevgili Şimal bana bir resim yollamış. Çok yetenekli bir arkadaşımız. Şimal Sıla Korkmaz. Instagram adresini de aşağıya şuraya yazacağım az sonra. Bir de güzel mektup yazmış. Bunu okumayacağım. Özel çünkü. Bunu şimdi Hollanda'ya götüreceğim. Orada resmi çerçeveletip duvarıma asacağım. Çok beğendim. Kendisine çok teşekkür ederim. Çok yetenekli bir arkadaşımız gerçekten. Diğer resimlerine bakmak isterseniz de Instagram hesabından ulaşabilirsiniz.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Efe gidin siz orada oynayın. Büyükler orada oynasın. Git arkadaşınla oyna hadi.
Gel abi. Hoppa.
Ama zıplıyorlar. Gördüm. Bak zıplayacak bir tane. Bak oradayken bir tane zıpladı. O gördün mü?
Gördüm, çok güzel balıklar var.
Burada balık.
Güneş çeksene.
Atlayacak. Baba atlayacak. Atladı. Gördün mü bak. Bak bak. Bak. Aa bak bak. Görüyor musun? Görüyor musun lan? Baloncuk çıktı. Orada, orada, orada. Gidiyor, gidiyor. Baba. Bak, bak gördün mü? Orada baloncukları gördün mü?
Evet, zıplıyorlar bile. Bak bak adamın dobruna bak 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 bak.
Evet gördüm.
Yakaladı mı?
Tutma, tutma.
Herhalde.
Tut, tutma bence.
Yemini yedi.
Burada çok balık var.
Rastgele. Ne büyük bir eğlence dedi ya. Burada böyle siz kendiniz mi doldurdunuz balıkları bu kadar?
Maşallah.
Ah, bak biz alırız öyle bir
Vallahi
Bugün
şey. Akşamları geliriz buraya.
Onları sen yiyecek mi?
zaten saat 4'ten sonra
Tabi.
Onları bırakacağım mı
geleceğim buraya.
4'ten sonra.
yoksa yiyeceğim mi?
Tabii ki yiyecek.
Yok.
<laughs> Yeee, çekelim.
Hadi amca. Ben de bir tane aldım.
Vay bak Efe.
Ben de geçen ondan bir tanesi tuttum değil mi?
Tekne
Bu demek ki 10 misli daha büyüktü bunda.
Evet. <laughs> Ay çok güzelmiş ama.
kaçmasın maşallah.
Ben o aynısını tuttum aslında teknedeyken.
O ne kadar güzel.
Güzel mi Poyraz? Güzel mi? İyi geceler de.
Niye?
İyi geceler.
Ama niye?
Eve gidiyoruz artık. Gece oldu.
Yine de 7.9 kilometre veriyor buradan.
Eve gidiyoruz.
Şey.
Herkese iyi geceler.